Gelecek nasıl geliyor? İnsan emeğinin artı değer yaratma ihtimali birçok meslekte gün geçtikçe azalıyor. Sebebi ise robotlar ve yapay zekanın insanı işsiz bırakması ve yeteneksiz bırakması. Mesela kasiyerlik, jet kasalar çok uzun zamandır hayatımızda. Görsel patern tanıma teknolojileri son derece ilerledi. Bu sebeple bugün kasalarda, marketlerde bir insanın markete giriş anından itibaren yaptığı tüm hareketler hangi rafta ne olduğuna kadar çok rahatlıkla tespit edilebilir ve aldığı ürünler herhangi bir kasadan geçmeksizin veya insansız bir kasadan geçerek alışverişini tamamlaması sağlanabilir. Peki öğretmenlik? Çok basit bir şekilde herhangi bir yapay zekaya, herhangi bir yapay zeka programına çok rahatlıkla en iyi matematiği anlatan, fiziği anlatan insan şeklinde bir öğretmen görsel olarak da sunulabilir ve tüm dünyadaki öğrencilere rahatlıkla kendi dilinde hem de bu dersler anlatılabilir. O halde uzaktan da yapılabileceği için okul, öğretmenlik ne olacak? Belki de birkaç senesi kaldı bu mesleklerin. Güvenlik. Robotlar çok hızlı ilerliyor. Artık hareketleri insanın el becerisini dahi gerçekleştirebilecek yetkinliğe ulaşmak üzere. Ulaştı hatta. O halde herhangi bir robot bir insandan çok daha iyi güvenlik önlemleri sağlayabilir ve güvenlikçilik yapabilir. O zaman polis, asker, jandarma ve özel güvenlik ne olacak? Belki birkaç senesi kaldı bunların da. Otonom sürüş çok ilerledi. O zaman şoförlük belki de son birkaç senesi. Tabi kuryelikte de bu işin bir tarafında var şoförlük. Otonom olduğu için her şey. Bir şeyin taşınması için de bir kuryeye gerek var mı? Yok. Üstüne üstlük evlerde 3 boyutlu yazıcılar olursa bazı verilecek siparişleri 3 boyutlu yazıcıdan doğrudan çıkacak şekilde fiziki teslimatın yazılım üzerinden doğrudan kişinin evine yapılması da sağlanabilir. Kuryelik, öğretmenlik, güvenlikçilik, kasiyerlik gördüğünüz gibi. Bankacılık. Artık bir bankacı kişinin bizzat bir insanın yapacağı herhangi bir şey kaldı mı? Tamamen dijital bir sistem. Otonom, akan bir sistem yani. Bankacılığın da belki son birkaç senesi. Tıba gelirsek. Tıpta tetkiklerin değerlendirilmesi üzerinden giden dahili branşlar, görüntüleme tekniklerinin değerlendirilmesi üzerinden giden radyoloji branşları, laboratuvar branşları artık çok rahatlıkla bir bilgisayar programının, yapay zekaların üstesinden gelebileceği durumda. O halde insanın hala fiziki becerisinin, el becerisinin ihtiyaç duyulduğu alanlarda bu tür doktorlara, bu alan, diğer alanlardaki o görüntüleme teknikleri ve laboratuvar tetkiklerinin değerlendirilmesi üzerinden çalışan ve daha dahili branşların doktorlarına yeniden istedikleri ve sistemin ihtiyaç duyduğu cerrahi alanlarda eğitim alma hakkı tanınarak sınavsız bir şekilde bir dönüşüm sağlanabilir. Peki bütün bunlar olduktan sonra insan ne yapacak? Çünkü işin önemli bir fonksiyonu insanın 24 saatini nasıl geçirdiğidir. Bu insanlar yeryüzünde ne yapacak? Az önce bahsettiğim sebeplerle işte otonom sürüş, kuryeler teslimatlarda görev yapması, işte güvenlik sisteminin robotiğe geçmesi için fiziki çevrenin mekansal oryantasyonumuzun bir miktar değişmesi gerekiyor. Daha tanımlanabilir, öngörülebilir olması gerekiyor. Bu yüzden ve yeşil dönüşüm de burada çok önemli. Araçların bu tüm hareket sağlayan robotların enerjisini elektrikten alması gerekiyor ve bu elektriğin temiz enerji olması gerekiyor. Güneşten ve rüzgardan. O halde tüm dünyada inanılmaz bir güneş, rüzgar enerji dönüşümü, panellerin yerleştirilmesi, hatta yollarda spontan şarj sağlayacak şekilde yol inşaatlarının olması ve öngörülebilir bir mekansal oryantasyon, bir ekosfer sağlanması için tüm dünya bir inşaat alanına dönüşebilir ve insanlara da zorunlu bir rotasyonla, kimi işler daha kolay, kimi işler daha zor, kimi inşaat işi daha zor, kimi daha kolay olacağı için rotasyon üzerinden yapılırsa hak geçmeyecektir. Zorunlu bir rotasyonla, zorunlu bir çalışma sistemiyle, yani zorunlu derken hayatta kalmak için, bir işe yaramak üzere, karnını doyurmak için bir karşılık görmek isteyeceği için insan bunu da buna bağlarlarsa zorunlu çalışma sistemi oluyor aslında. İlla bir kölelik gibi git çalış anlamında değil ama o insan hayatta kalmak için, hayatına devam edebilmek için, sistemden bir alacaklı hale gelebilmek için sisteme de bir şey vermek durumunda hissedecektir kendini ve bu yüzden burada görev almak isteyecektir. Aslında bu da gizli bir zorunluluktur. Yani zorunlu bir çalışma sistemi, zorunlu rotasyonla tüm dünyanın yeşil dönüşüm üzerinden bir inşaat alanına dönüştüğü bir dünya görebiliriz. Kimi futuristler gelecek çok güzel geliyor diyor olabilir ama geleceğin böyle anlattığım şekilde gelme ihtimali bana daha yüksek geliyor. Biraz distopik gelebilir ama eminim o hayattan da keyif alacak bir şeyler bulacağımızı düşünüyorum.